Hazır Steam'in bu sıralar döviz kurunu 20 TL'ye çekecek söylentileri varken bu indirim gerçekten de makul fiyatlara oyun bulabileceğiniz son indirim olabilir. O yüzden buradaki oyunlara dikkatli bakın. Hepsine 10 saniyeden fazla ayırmamaya çalışacağım ve olabildiğince ucuz oyunlar seçmeye çalıştım. Toplamda 30 oyun önereceğim ve oyunları ucuzdan pahalıya göre listeledim. Bu oyun ucuz o yüzden kötüdür veya bu oyun pahalı o yüzden iyidir gibi bir düşünceniz olmasın. Çünkü hepsi birbirinden kaliteli oyunlar. Listedeki en pahalı oyun 160 TL olacak ki dışarıya çıkıp hamburger yemeniz bile 150 TL olmuş. Şu anki ekonomik durumumuza göre artık fazla gelmiyor gerçekten. O yüzden bu videonun tüm oyuncu dostlarımıza ulaşması için bir beğeni atarsanız sevinirim. Artık abone olma kısmında listemi beğenirseniz bakarsınız. İyi seyirler. Star Wars Knights of the Old Republic. Remake versiyonu yılan hikayesine dönüşen bu oyun çoğu oyuncuya göre bırakın en iyi Star Wars oyunu olmayı, en iyi aksiyon RPG oyunu arasında bile görülüyor. Hellblade: Senua's Sacrifice. Psikoz hastasını yönettiğimiz bu oyunda Senua'nın ölmüş sevgilisinin ölüler diyarından geri getirmeye çalıştığı bir hikaye deneyimliyoruz. Ayrıca oyun mitolojik unsurlar da içeriyor. Alan Wake. Yakın zamanda ikincisi çıkacak oyunu çok geçmeden deneyimlemeniz için Steam abimiz güzel bir indirim yapmış. Oyun Alan Wake'in hayal dünyasında yazmış olduğu olayların gerçek olduğunu ve dünyamızı etkilediği bir evrende geçiyor. Hikaye de buradan şekilleniyor. Celeste. Başarılı platform oyunları olan bu oyun çeşitli engelleri aşıp diğer bölüme geçtiğiniz bir yapıya sahip. Ayrıca arka planda da tatlı bir hikaye dönüyor. Fiyatı bence aşırı uygun. Kingdom Come Deliverance. Gerçekçi mekanikleriyle ön plana çıkan bu açık dünya aksiyon rol yapma oyunu Orta Çağ döneminde ilgi çekici hikayesiyle bakılabilecek oyunlardan. Batman Arkham serisi. Listedeki bence kesinlikle almanızı önerdiğim yegane oyun budur. Hem fiyatı aşırı ucuz hem oyunların her biri altın değerinde. Bu fiyatı ileride çok ararız bu oyunları. Her zaman belirttiğim gibi en iyi süper kahraman oyun serisi bence. Dragon's Dogma Dark Arisen. Yine yakın zamanda ikincisi çıkacak oyunlardan birisini seçmek istedim. Bu oyunda Kingdom Come gibi rol yapma orta çağ oyunu ama kendine has mekanikleriyle diğer rol yapma oyunlarından sıyrılmayı başarıyor. İkinci oyunu oynamadan temizlemekte fayda var. Eski Hitman serisi. Şöyle Steam'e baktığımda eski Hitman serisinin aşırı uygun fiyatlarına satıldığını gördüm. Dönemine göre çığır açıcı gizlilik mekanikleri olan bu oyunlara eğer türün sevdalıysanız bir bakın derim. Civilization. Türün sevdalıları için çok uygun bir indirim olmuş. Keza genel kitlenin çok fazla beğendiği bir oyundur kendisi. Strateji türünde bir şeyler arıyorsanız Civilization'a bir göz atın bence. Dishonored. Arkane firmasının bana göre en iyi oyunu olan Dishonored, gizliliği harika bölüm tasarımlarıyla birleştiren karanlık atmosferli muazzam bir oyun. Eğer bu temalardan hoşlanıyorsanız kesinlikle bakmanız gerek. Euro Truck Simulator 2. Eskiden 3-5 liraya alınan bu oyun geçenlerde bayağı zamlanmıştı. Bence 37 TL'den almadıysanız güzel bir kamyon simülasyonu oyundur. Zaten Twitch yayıncılarından oradan buradan az çok neye benzediğini biliyorsunuz. L.A. Noire. Geçen indirimde de önermiştim. Burada da öneriyorum. Rockstar'ın nadide dedektiflik oyunlarından birisidir. Türe ilginiz varsa başta bakmanız gereken oyunlardan birisi. Güzel de bir indirime girmiş. Phoenix Wright Ace Attorney Trilogy. Şansa bakın ki bir dedektiflik oyunu daha. Bu sefer oyunumuz Japonya'dan geliyor. Bir mahkemede masum müvekkillerinizi kurtarmak için verdiğiniz savaşın gerilimini tecrübe ettiğiniz bir oyun. İlk 3 oyunu kapsıyor. Doom. Vurdulu kırdılı ağır tempolu bir FPS shooter arıyorsanız tam oyununa denk geldiniz efendim. Doom Eternal daha iyi ancak fiyatı biraz tuzlu olduğu için ondan hiç aşağı kalır yanı olmayan bu Doom oyununu koydum. Cehennemden gelen iblisleri avladığımız sağlam bir oyundur. Metro serisi. Hayatta kalma shooter serisi olan Metro Serisinde en dikkat çekici özellik şüphesiz ki atmosferi. 2013'te yaşanan nükleer bir olay nedeniyle insanlar metrolarda yaşamaya başlıyor ve olaylar yıllar geçtikçe gelişiyor. Valve Complete Pack. İçerisinde neredeyse tüm Valve oyunlarını içeren bu pakette Half-Life serisi ve Portal serisi gibi iki adet başyapıt seri bulunuyor. Alıp ömürlük oynarsınız vallahi, benden söylemesi. Forza Horizon 4. Forza Horizon 5 oynamak istiyorsunuz ama paranız mı yok? Hiç üzülmeyin efendim. Steam'e girip 60 liraya Forza Horizon 4 alıyorsunuz ve Forza Horizon 5'iniz oluyor. İyi yarışlar. Mortal Kombat 11. Dövüş oyunu kategorisinde bir oyun olsun istedim ve genel kitleye en çok hitap edebilecek oyunu aldım. Mortal Kombat serisinde bana göre yeri ayrıdır efendim. Hikaye modda akıyor, al Scorpion'u baba, yaka yaka geç. Battlefield 1. Sağlam atmosferli, isminin hakkını tam olarak veren online oyun. Haritalar tam bir savaş alanı. Hikayesi de var. Birinci Dünya Savaşı'na geçiyor ve hikaye konusunda da farklı askerlerin hikayesini deneyimlediğiniz değişik bir tarz denemişler. Resident Evil 7. Zamanda Resident Evil 4 ile yeni bir çağ başlatan Capcom, Resident Evil 7 ile yine kendi açtığı çağı değiştirip seriye yeni bir bakış açısı getirmişti. Ünlü hayatta kalma korku serisinin en sağlam oyunlarından bir tanesidir. Witcher serisi. Orta çağ atmosferli fantastik dünyada geçen sağlam rol yapma aksiyon serisi. Her açıdan kendini kanıtlamış bir seri. Üçüncü oyuna da yakın zamanda yeni nesil güncellemesi geldi. Gıcır gıcır gözüküyor. Skyrim Special Edition. Çıktığı 2011 senesinden bu yana neredeyse bilmeyeni kalmayan aksiyon rol yapma oyunu. 7'den 70'e herkes bu oyunda kendinden bir şey bulabilir. Ayrıca mod desteği de çok güzel. İstediğiniz şekilde modlar kurup oynayabilirsiniz. Oynanış süresi de gayet uzun. Verdiğiniz parayı kesinlikle değecek bir oyun. Dead Cells. Listede ne eksik dedim? Tabii ki de 2D platform oyunu eksik efendim. Aslında Ori serisini önerecektim ama daha uzun ömürlü olması nedeniyle Dead Cells'i tercih ettim. Kendisi roguelite türünde güzel bir oyundur. İsterseniz Ori serisine bakabilirsiniz. O da güzel indirime girmiş. Heavy Rain. Azımsanmayacak bir kesime göre Quantic Dream'in en iyi interaktif oyunu. Yaptığınız seçimlere göre ilerleyen bir hikaye yapısı var. Oynanış az ama hikaye vurucu. Oyun dünyasında yeniyseniz ve film izlemeyi seviyorsanız bu oyuna bir göz atabilirsiniz. Devil May Cry 5. Listedeki kaçıncı Capcom oyunu saymadım ama gerçekten adamlar bu işi biliyor. Geçtiğimiz yıllarda Ninja Theory tarafından reboot atılan seri beğenilmeyince dördüncü oyunu devam ettirip 5. oyunu çıkartmışlar. Hack and Slash türünü çok güzel modernize eden bu oyunun combat sistemine bayılacaksınız. Call of Duty Modern Warfare oyunları. Yakın zamanda çıkan remaster ve reboot oyunlardan ziyade orijinal Modern Warfare oyunları güzel indirime girmiş. Bakılabilir. Resident Evil 4'te söylediğim gibi bu oyunlar da oyun dünyasında sinematik aksiyon shooter türünde cidden yeni bir çağ açmış oyunlar. Hearts of Iron 4. Listede öğrenmesi kolay bir strateji oyunu olsun dedim. İkinci Dünya Savaşı'nda herhangi bir ülkeyi yönettiğiniz bu oyun çoğu kişi tarafından oldukça seviliyor. Days Gone. Sony'nin birinci parti stüdyolarından çıkan açık dünya zombi temalı hayatta kalma oyunu. Arkada dönen güzel bir hikaye var. Bu tarz hayatta kalma zombi temalı oyunları seviyorsanız bakılabilir. Mafia Trilogy. Goodfellas tarzı mafya hikayelerinden hoşlanıyorsanız bu açık dünya aksiyon serisine göz atabilirsiniz. Bu pakette 3 oyun olduğundan dolayı tanesi 50 TL gibi bir fiyata geliyor. Bu arada oyunun açık dünya dediysem açık dünya böyle büyük bir açık dünya değil. Yani açık dünya daha çok araç olarak kullanıyor oyun. Orada gezinip GTA gibi gezinip bir açık dünyası yok. Gayet güzel, tatlı, Ubisoft kadar böyle etkin doldurulmayan bir açık dünyası var. Güzel bence.
İkinci ve üçüncü oyun grafikleri cilalanmış ancak ilk oyun yeniden yapılmış. Yani ilk oyun remake denince örnek verilecek işlerden olmuş bence. Dying Light 2. Koca haritayı adeta şiir gibi parkur yapa yapa dolaştığınız bu oyunda Days Gone'da olduğu gibi zombi kesiyorsunuz. Hikaye takip ediyorsunuz. Ben ilk oyunda ziyadesiyle sıkılırken bu oyuna 60 saatimi gömüp eğlenerek oynamıştım. Ayrıca oyunu deneyimlemeniz için ilk oyunu bitirmenize gerek yok bence. Geldik koca bir listenin sonuna. İçlerinden mutlaka bir ya da daha fazlası hoşuna gitmiştir diye düşünüyorum. Genelde short içerikleri çeken ben bu indirimde böyle güzel oyunları görünce dayanamadım, uzun bir video yapayım dedim. Yoksa normalde de shorts yapacaktım. Her zaman vurguladığımız gibi şu anki indirim bu fiyatlara oyun bulabileceğiniz son indirim olabilir. Listedeki en pahalı oyun bile bir hamburger fiyatına. O yüzden oyunların çok pahalı olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Eğer liste ufacık bile işine yaradıysa abone olarak bana destek verebilirsin. İyi günler diliyorum ve en önemlisi iyi oyunlar.